Selam arkadaşlar. WordPress sitesine bakım modu nasıl eklenir bu videoda onu anlatacağım. Admin paneline giriş yapıyoruz. Eklentiler, yeni ekle diyoruz. Arama kısmına Maintenance yazıyoruz. Ekranda gelen ilk eklenti bizim kullanacağımız eklenti. Hemen kurup etkinleştiriyoruz. Sol alt tarafa eklentimizin menüsü eklendi. Hemen girip ayarlarımızı yapıyoruz. Buraya sayfa başlığını yazıyoruz. Buraya da e, bakım modundaki görünecek başlığı yazıyoruz arkadaşlar. Açıklama kısmına bir şeyler yazıyoruz. Buradaki kutucuklar eklentinin ücretli e, versiyonu için olduğundan e, bizi pek ilgilendiren tarafı yok. Ayarlarımızı kaydediyoruz. Yukarıdaki düğmeden açık konuma getirdiğimizde bakım modu açık oluyor. Hemen sitemize gidip kontrol ediyorum nasıl görünüyor diye. Ayarları ve yazıları dilediğiniz gibi yazabilirsiniz. Aynı zamanda admin paneline giriş yapabilmek için yukarıda giriş seçeneği de bulunuyor. Soru ve önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir başka WordPress videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.